Mesela bu adam, bu evin içinde de adam var arkadaşlar. Bu eve nasıl baskın atılır onu anlatayım. Şimdi burada gördüğünüz gibi evler hepsi aynı. Evlerin hepsi aynı. Şimdi ben elimde çok bir şey yokmuş gibi baskın yapmak istiyorum. Geldim buraya, geldim buraya. Koştun. Atlayamadın değil mi? Bak atlayamazsın çünkü şu taktiği yapmadın. Buraya geliyorsun. Bunu da koyuyorsun. Bak şimdi. Şimdi gör. Şimdi gör. Diyecek ki bu adam nereden geldi diyecek. Bak girdik normalde içeri şu anda. Herkese selam gencolar, ben Elit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız? Sizlere bu kanalın en çok beğenilen, en çok sevilen videoları arasına giren Nasıl Pro Olunur Taktikleri 2025 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz üzere eskiden 2024 Pro olma taktikleri adlı bir video çekmiştim ve o da şurada gördüğünüz gibi yaklaşık 152 bin, pardon 142 bin izlendi. İnşallah 152 bin de izlenir. O videoyu izlemediyseniz de o videoyu da izleyebilirsiniz. Bu o 2024 taktikleriydi. Bu 2025 taktikleri olacak. Biliyorsunuz yeni haritalar geldi. O bu şu derken ben de size güzel taktikler veriyor olacağım. Ancak arkadaşlar bu videolar için ben gerçekten çok acayip emekler harcıyorum. Bu sebeptendir ki lütfen videoyu beğenin ve aşağıdan abone olun. Sizin için 2 saniyelik bir şey ama benim için saatlerimi alacak bir video yapıyorum şu an. Lütfen like atın ve abone olun. Şimdiden çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bütün sorularınızı cevaplarım, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi ilk taktiğimize geçiyoruz. Arkadaşlar ilk taktiğimize atlanacak yerlere bakacağız. Arkadaşlar Bermuda biliyorsunuz yenilendi. Bu sebeptendir ki ve yeni yerler var bu arada. Değişik düşük yerler var. Abi sizin atlayacağınız yerler belli. Ben önce şöyle bir at. Eğer ki güzel loot istiyorsanız mavi bölgeye gideceksiniz zaten. Mavi bölgede yine seviyeler yüksek, hem yelekler, kalkanlar, odur budur şudur, silahlar, güzel silahlar falan fişman var. Mavi bölgeye giderseniz güzel olur arkadaşlar. Ama eğer ki oyuna yeni başladıysanız ilk baş mavi bölgeye gitmenizi tavsiye etmem. Çünkü çok kişi oraya gideceği için orada bayağı rekabet yüksek olacağı için arkadaşlar ölme riskiniz çok yüksek. Bu sebeptendir ki oralara atlamayın. Daha çok köşe bölgelere, mesela benim atladığım gibi hangara veya da işte şeye gidebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela uçak buradan geçiyorsa siz şu sınır bölgelere gidin arkadaşlar. Ya da alana yakın, mesela Keraton'un şuradaki bölgesine gidebilirsiniz. Rank kasıyorsanız buralara gidebilirsiniz. Mile gidebilirsiniz. Gideceğiniz bölgeler mesela buralar olsa iyi olur. Hem alana yakın olur hem de loot yapabilirsiniz. Gerçekten önemli. Ayrıca kullanacağınız silahlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela M4A1 kullanabilirsiniz. Özellikle güzel bir deseniniz varsa. Mesela bu oyunda arkadaşlar biraz desenler önemli. M4A1'im mesela benim atış hızı 2. Adamı şöyle vuracağım gördüğünüz gibi. Tabii ki bu arada ilk elim olduğu için tam sıkamıyorum ama.
Şöyle vurdum abi. Gördüğünüz gibi yukarı kaldırarak adamı ateş ettim. Bu da gerçekten önemli bir taktik bu arada. Onlardan da bahsedeceğim. Önce silahlarımızdan bahsedelim. Mesela ben M4A1 ve MP40 kullanacağım bu maç. Çünkü bu silahlar oyunun en iyi silahları gibi bir şey kullanabiliyorsanız, artı olaraktan güzel bir deseniniz varsa, gerçekten önemli desenler var oyunda. Onları da alabilirsiniz. İkinci yapacağımız taktik arkadaşlar, bir adam ateş ediyorsanız eğer, ateş ederken eğiminizi yukarı doğru kaldırın sıkarken bak. Bu telefonda da böyledir, bilgisayarda da böyledir. Mesela bilgisayarda bazı arkadaşlarım şey düşünüyor. Ya şöyle düz sıksan adam kafa gidiyor zaten, hani hile açmış falan film pişman gibi düşünüyor ama öyle olmuyor arkadaşlar. Herkes ateş ederken eğilerek çok tavsiye etmem ama gördüğünüz adam varsa böyle sıkacaksınız abi. Mantarları yiyebilirsiniz bu arada. Bunlar size EP kazandırır. Önemli bir şey EP kazanmak. Arkadaşlar şimdi bir diğer taktiğimiz ise şu. Arabalar konusuna gelecek olursak. Bakın mesela oradaki arabayı görüyor musunuz yani? Hatta ona da bir gidelim. Bu araba oyundaki çok güvenli olmayan arabalardan biri arkadaşlar bu. Buna binmenizi çok tavsiye etmem ama şu karşıdaki arabaya binmenizi tavsiye ederim. Çünkü o arabada mermi tutmuyor, yani odaklamıyor size ve bu da sizin vurulma riskinizi çok azaltıyor. Oyunun en iyi arabası bence bu. Eğer araba sürüp alandan çıkmaya çalışacaksanız bu arabaya binin. Bu arada arkadaşlar şunu da anlatayım. Şimdi mesela ben alanın dışındayım gördüğünüz gibi. Bakın şu an alanın dışındayım. Ve EP'm 150. Şu an alanda ben hasar görmüyorum. Şu an EP'mden gidiyor gördüğünüz gibi. Ama alan şuraya değdiği zaman, onu da şimdi göstereceğim. Canımız bir bir azalmaya başlayacak. Normalde alan şu an 1 vuruyor arkadaşlar. Alan buraya geldiği zaman 2 vurmaya başlayacak. 2 vurduğu zaman bizim 1 EP'miz 1 HP'miz gidecek. Yani yine canımız 1 gidecek. Bu da bize süreden kazandıracak. Mesela gördüğünüz gibi şu an 1 EP'm ve 1 HP'm gidiyor. Şurada yazıyor zaten. Bu gerçekten EP'nizi fullemeniz gerçekten önemli. Özellikle birinci ve ikinci alanda gerçekten önemli. Ama üçüncü alanda EP pek bir şey yaramıyor. Çünkü EP'niz yine gidiyor ama, evet gidiyor ama canınız 4-4 azalıyor artık. Yani 2'ye katlanıp duruyor. Bu da sizin canınızı götürüyor. O sebeptendir ki EP'nizi doldurmanızı tavsiye ederim. Ayrıca arabada giderken cam basmayı da biliyorsunuzdur. Onu Arkadaşlar binmemeniz gereken araba bu. Bu araba mesela bir adam size sıkıyorsa otomatikmen nişanlar sizi, gerçekten ölürsünüz yani. O arabaya binmeyin bence. Pek tavsiye etmem. Karakter özelliği kullanmanız gerekecek. O karakter özellikleriyle ilgili videoyu normalde yapmıştım. Kanalımda var. Ama bu video yine beğenilirse karakter özelliklerini de anlatabilirim. Mesela benim kullandığım karakter özellikleri falan. Bunlar gerçekten BR modunda ve EÇ modunda size mükemmel destek sunar. Siz mesela bir oynuyorsanız iki oynamanızı sağlar. Arkadaşlar bir önemli taktiğimiz de şudur. Mesela siz dağdasınız, buradasınız. Arkanızdan adamlar kovalıyor. Mesela milden takımınıza girdiniz abi 4 kişi. 3 adamınızı öldürdüler, elinize verdiler yani tabiri caizse. Şey olmasın, yanlış anlamayın. Tek kişi kaldınız mesela. Sizin bu dağdan inmeniz lazım. Eğer düz koşarsanız canınız çok gider. Bunu yapmayın. Size tavsiyem şu. Mesela yine çıkalım buraya. Abi düz koşmak yerine şöyle koşun bak. Bak canın gitmeyecek bak. Hiç canım gitmiyor, gördünüz mü? Hiç. Siz bunu böyle yaparsanız, yan koşarsanız hem bu sizin taktik bildiğinizi gösterir. Hem de işte çıkabilirsiniz, kaçabilirsiniz, daha hızlı olursunuz. Bu taktiği bilmeyenler varsa gerçekten önemli ve güzel bir taktiktir bu da. Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise droplar. Bu droplar önemli. Droplar mesela alan sonuna geldiyseniz droplara gelin arkadaşlar. Mesela burada bir eleman var. Ay öldürüyordu beni bu arada. Fena pusmuş. Benim kitim yokmuş bu arada. Ben bir kit alayım şöyle. Droplardan iyi loot çıkıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mesela AVM, M249 falan fişman. Bu silahlar mesela şu an oyunun... Ay adam geldi. Gördüğünüz gibi böyle kafa atmak istiyorsanız da kanalımdaki hassasiyet videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kardeşimizi de aldık. Güzel bir vuruş yaptık. Buradan ayrılıyoruz artık. Çünkü çok ortada. Ya normalde rank maçı olsa, şu an rank maçında değilim. Rank maçı olsa daha ciddi oynarım ama burada da yine rank maçıymış gibi davranmaya çalışıyorum. O yüzden şöyle bir gidelim. Arkadaşlar karşıdaki eve nasıl baskın atılır? Bunu da anlatacağım şimdi. Mesela bu evin içinde de adam var arkadaşlar. Bu eve nasıl baskın atılır onu anlatayım. Şimdi burada gördüğünüz gibi evler hepsi aynı. Evlerin hepsi aynı. Şimdi ben elimde çok bir şey yokmuş gibi baskın yapmak istiyorum. Yani normalde atlardım üstüne direkt ama mesela buradan girebilirsiniz. Ya da oradan çıkmak yerine, çünkü adam orada bekliyor olabilir. Ya orada gözükmüyordu bu arada bekledi ama hemen şöyle taktik gösteriyorum size abi. Geldim buraya, geldim buraya. Koştun. Atlayamadın değil mi? Bak atlayamazsın çünkü şu taktiği yapmadın. Buraya geliyorsun.
Bunu da koyuyorsun. Bak şimdi. Şimdi gör. Şimdi gör. Taktiğimiz çok basit. O adam ne olduğunu şaşıracak şimdi bak. Diyecek ki bu adam nereden geldi diyecek. Bak. Girdik normalde içeri şu anda. Bakalım kimse var mı? Adam beni beklemiyordu mesela. Adam beni beklemiyordu ve bu yakı da aldık gördüğünüz gibi. Bu taktik güzel bir taktik bu arada. Hemen diğer taktiğimize geçelim şimdi. Arkadaşlar hemen şöyle yeni taktiğimize geçtik. Size çıtırından bir nasıl pusulur, dereceli nasıl pusulur taktiği göstereceğim şimdi. Öncelikle şöyle bir silahlarımı alayım abi. Bu arada AK-47 benim güzel olduğu için aldım ama M4A1 kullanayım sizin için tekrardan. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Şu hızı da basayım hemen anlatmak için. Buraya geliyorsunuz abi. Bak. Girdin ya. Sen loot yapmak için girdin mesela. Şöyle gezdin çıktın. Ama şunu görmedin abi. Adam senin üstünde oğlum. Adam senin üstünde üstünde. Adam seni bekliyor. Mesela şuraya geçtin ya. Şuraya geçtin ya. Abi çatır çutur indirirsin be adamı. Çatır çutur indirirsin. Bakın bu pusma taktiği mükemmel bir taktik. Bunu herkes bilmez. Dışarıdan da çok gözükmezsiniz aslında. Bakın ayaklarıma bakın, dışarı çıkmıyorlar bile. Buradan gözükmezsiniz. Elinize silah alırsanız da gözükmezsiniz. Burada bekleyebilirsiniz. Güzel bir pusma taktiğidir. Tavsiye ederim. İkinci pusma taktiğimiz hemen şu aşağıda. Bu arada şöyle bir adam geldi karşıma. Hemen çıtırından bir kafayı çaktık şöyle. Üstüne gittim abi. Aldım abi pompalımı. Aşağı atlamış. Aç, bakın Wukong kullanıyorum. Çok etkili bir şeydir. Bu arada adam karşıma çıktı. Hoppala sana. Hoppala bala bala. Bay bay. Arkadaşlar şimdi diğer pusma taktiğimize geldim. Pusacağımız yer burası abi. Bakın. Ne üstten görünürsünüz ne alttan görünürsünüz abi. Burası da mükemmel pusma yeridir. Özellikle kovalıyorlarsa burada ses çıkartmayın asla. Pusun abi. Şurada da pusabilir. Bakın. Burası da çok mükemmel bir pusma taktiğidir. Buralar çok bilinen yerler değil. Çok aranan yerler değil. Oraya da gelip sizi arayacak insanlar da tamamen bomboş insanlardır. Bu taktiğimiz, bir de şu taktiğimiz var. Şöyle geliyorsun abicim. Geldin. Buraya eğildin abi. Şuradan gözükmezsiniz, merak etmeyin. Orası uzak kalıyor. Ya da görünürüz diyorsanız da buraya da geçebilirsiniz. <laughs> Yine buradan gözükmezsiniz karşı tarafa. Bir de rank maçına girdiğiniz zaman arkadaşlar çok ışıldaklı şeyler giymeyin bence. Çünkü yeriniz belli olur. Ben şu an ışıldaklı şeyler giyiyorum ama klasikteyim. Rank girsem böyle daha mat şeyler giyerim.
Ayrıca arkadaşlar silahları anlatmıştım zaten. M4A1, AK-47, Scar. Bunları kullanın. Yalı çapkını eskisi kadar vurmuyor. O silahı da görürseniz yerde çok kullanmanızı tavsiye etmem. Yakın silahlar olarak MP40. İşte pompalı olarak M1014 tarayacaksanız eğer M1014. Diğer ikili pompalı var çifte M1087 gibi bir şey. Onu da kullanabilirsiniz. Bu iki pompalıyı tavsiye ederim. Araba kullanacaksanız buradaki arabayı tavsiye ederim. Başka mantarları alın. Karakter özellikleri çok önemli. Onları bir sonraki videoda anlatacağım. Arkadaşlar bu maç çıtırından bir videoyu sonlandıralım. Videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu seri beğenilirse tekrardan çekmeye devam edeceğim. Güzel bir sürü taktik var. Aklımda binlerce taktik var. Ama şimdilik video çok uzamasın diye bunları anlatacağım. Dediğim gibi çıtırından bir like, bir abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Ben dümenden gideyim bu maçın bu yakını alayım, kazanayım, çıkayım. Siz de videoyu likelayıp abone olup çıkın, yorum yapıp çıkın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Seviyorum sizi. Bay bay.